Geçeyim mi?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brookhaven oynuyoruz.
Abi sen de geçeyim mi? Sen de geçeyim mi?
Evet, gece buradasın. Arkadaşlar bugün sizlerle Brookhaven oynuyoruz ama hikayeli oynayacağız. Yani ben baba olacağım, Tekin bebek.
Ama biraz yaramazlık yap.
Çok yaramazlık yap. Lütfen.
Hayır, hep yaramazlık oluyor. Ben yaramazlık yapmayayım. İyi bir çocuk olayım. Olamaz mıyım?
Ben sana öyle ol diyorum zaten. Arkadaşlar hikayemize başlıyoruz. Tekin.
Olur.
Gördüğün ilk eve gel dürbünden. Oğlum gel.
Bak baba.
Gel sana yeni ev aldım.
Baba koyunu vermiş de bahçe taktım.
Bak. Ağaç ev.
Evet, evet, evet.
Ama sana tokat kucağıma bin sen. Sen tek başına çıkamazsın.
Tamam da bak kucağıma ver.
Bekle. Bekle alıyorum.
Kim bakacağım?
Okey'e bas.
Sırtına aldım. Sen nasıl tırmanıyorsun? Sağa sola gidiyor.
Tekin işte. Robux'la bir şeyler aldım. Ben biraz Robux'um vardı. Oğlum ben dinleniyorum.
Tamam baba, ben de ben de ben de dinliyorum. Baba benim yerim benim benim yatağım nerede?
Oğlum aşağı katta. Dur göstereyim.
Baba düştüm. Baba peki arkadaş olmayı unuttun mu?
Bekle bekle.
Ben arkadaş çizgen beraber yaşayacağız.
Oğlum dur bir şey yapmam gerekiyor da. Gel yanıma.
Baba ben böyle yaşayamıyorum. Çıkamıyorum, yatamıyorum. Sen düşerken misin?
Düzelttim oğlum. Çok güzel. Oğlum gel benimle, odanı gösteriyorum.
Geliyorum baba. Abi ne yap?
Yüksel.
Abi hikayede beni atıyorlar. Beni hep atıyorlar.
Tekin tamam da biraz sessiz söyle. Oğlum arkadaşıyla bu çıktı arkadaşlarıyla oynamaya.
Yo baba çıkmadım.
Dinle gidisin.
Baba vallahi çıkmadım. Baba aa, yanlış öğrendim. Attı beni, attı.
Attı mı?
Evet.
Tamam oğlum sen gir. Ben biraz oturayım. Sensiz evde parti yapayım.
Baba sen partiyi seviyor muydun?
Yok. Sadece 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 ters takla atıyoruz. Bir şey yapmıyoruz ki ters takla atma diyor. Nasıl yapıyoruz?
Sen de ne demişsin? Ters takla atma diyoruz mu?
Ne?
Dık dıs. En yükseğe ben ters takla atıyorum. Dık dıs. Dık dıs. Dık dıs. Dık dıs. Dık dıs. Dık dıs. Dık dıs.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bir, bir hırsız varmış, ona dikkatlice bakmaya gittim sadece.
Oğlum ters takla.
Baba bak, çıkış yeri buldum.
Oğlum hayır, senin odan burası, gel. Senin odan gel. Burada.
Ne? Bu işi mi?
Hı hı.
Baba o işi benim. Ben neden yatamıyorum?
Böyle böyle daha şey yapmadım da arkadaşlar. Dur yerinde daha. Bir dur. Gel yanıma, gel yanıma.
Diyorum, diyorum.
Hı. Oldu.
Baba yaşı benim yatağım, değil mi? Uyuyorum.
Hoca.
Çıktıktan sonra dinlenmeye gidiyorum. Sesi.
Ay şömineyi açmış.
Baba ben açmadım, kendi kendine açmış.
Galiba ben açmıştım. Evet ben açmıştım.
Baba ben kitap okuyacağım.
Tekin bu. Bu arada. Tekin ben sana neden o odayı verdim söyleyeyim mi?
Neden?
İşte. Sana bakabilmem için.
Baba, ağaç küçükten baba ben çok acıktım.
Sabah olmuş.
Baba ben çok acıktım.
Ne oldu?
Baba ben çok acıktım. Çok acıktım.
Dur ben sofrayı koyuyorum.
Tamam baba.
Bugün doğru tutmayı unuttuk.
Baba ben oyuncaklarımla oynuyorum. Baba okul vaktim gelmiş yani ödevim vaktim gelmiş. Şey, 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 şeyinden bakıyorum. Tamam mı?
Oğlum koydum yemeği, çabuk ye. Dersin başlar.
Baba o yüzden senin odana gitmeliyim. Tamam mı?
Hayır oğlum bak dur sana bilgisayarını göstereyim.
Göster bebe. Hemen geç kalacağım.
Bak oğlum senin bilgisayarın. Bak buradan dur.
İkimizin mi?
Evet ikimizin bekle bekle ben ben şey yapacağım, dur bekle. Ben sana girdireceğim.
Tamam mı?
Hmm, zoom.
Baba ben de tuvaletimi yapıyorum. Tuvalet burada mı be?
Hadi açıl. Açılsana, eklemiyoruz.
Açılmış. Açılmış.
Ay şimdi oldu oğlum. Baksana meslekler konusundaymışsınız. Ben bir balkonda hava alıyorum.
Tamam baba. Yapayım.
Oğlum bak. Oğlum bak yaramazlık yapma derste.
Bu sen
Ben, oğlum ben markete gidiyorum.
tamam baba, arabanı almayı unutma.
Kapıyı da kilitledim.
Arabanı almayı unutma baba.
Sen demişsin ki o, o ben de ben de biraz yaramazlık yapmadım.
Hayır hayır ama hiç olmaz istemiyorum ben.
Ama ama bu sefer odan dersin bitmiş, odana geçmişsin.
Hayır.
Araban da yeniydi. Çok güzel.
Ya hayır ama istemiyorum.
Odana geçip biraz kitap okumuşsun. İşte o su çocuğun yapacakları.
Hı.
Ona geç biraz kitap.
Abi tuvaletim geldi diyeyim, tuvaletimi yapayım.
Tamam hadi.
Hı. Fişini çekmeyi unutmuşum öyle olsa.
Tamam. Biraz sessiz ol.
Fişini çek.
Gideyim de biraz marketten şey alayım.
Küçükten fişini çekmişim şimdi unuttum. Aa fişini çekmeyi unuttum demişim. Sonra
Sessiz ol bak, sessiz ol. Yeter kesin.
Cennetim bitmiş küçükten. Toplayayım şu öde içini. Ben şeyin kitaplarını çok... Kitabımı... Küçükten ödevim bitmiş. Küçükten ödevim bitmiş. Ben de...
Dağıtayım ben market.
Ben de uyuyormuşum. Market, market yataktan
Marketin.
küçükten bir, birisi varmış tamam. Ben de bayağı şöteyim ödev yapayım.
Oğlum o kadar uslu ki akşama pizza yaptım.
Ama yaramazlık yapmamışım. Tamam. Bakayım. Küçükten bu kadar.
Oğlum için bir tane Doritos alsana, bir tane alayım. Aa, burada bir tane çikolata varmış. Alayım.
Don, baba, baba bir gün don, dondurma almıyor değil mi? Bilmiyorum. Evet.
Neden gelmedi? Dolandırıldım. Ne koymuşum? Elma koymuşum. Ee, hepsinden koymuşum. Bir koladan koymamışım.
Ya kuleye bir şey olmaz ya. Bir de bunun
Bir tane pizza almıştım.
bir saniye.
Bir tane sandviç.
Bu belki çıkacaktan aslında camdan bakmış. Hmm.
Görmemişsin ama.
Babam burada yok. Hiçbir yer yok. Market. Acaba market dediğin çok uzak yere mi gitti? Market dediğin çok uzak yere mi gitti? Neyse ben de yapmıştım yapayım. Açayım. Açayım.
Bir tane de oğlum için Doritos almıştım. Ama acılıymış, almasam mı? Neyse boş ver.
Az önce kim o yıkıcıklar?
Bir tane de çikolata.
Baba bağırmışım. Sen duymuşsun.
Duymamış ya. Bir tane de çikolata.
Çikolata yiyeyim demişsin. Sıkıcıktan gelmişsin.
Geldim. Şimdi eve doğru gidelim.
Babamı söyleyeceğim ödevim bitecek. Gelsin diye. Kapıda bekliyormuş. Çok uzakta bekliyormuşum çünkü korkuyormuşum. Hemen geleyim. Baba. Baba bizim eve şöyle şey. Şimdi duymuşsun baba bizim eve şöyle geliyor. Tamam oğlum demiş. Küçükten sen zıplamışsın, garajı kapatmışsın. Tamam.
Garajın da kapağı yok.
Aslında var. Baba, baba eline şey geliyor. Çocuk. Uy, baba, baba beni duyuyor mu? Baba için şey almayı unuttun. Kilitledin ya. Baba kilitledin ya. Onu evine götür. Baba.
Hadi. Merak etme kilitli.
O nasıl gireceksin? Oyun baba ödevim bitti. Tamam oluyor sana. Baba orada bir şey var. Bak.
Görüyorum oğlum, görüyorum.
Annem anne şu an görüyorum. Bak hadi.
Gel bak lütfen.
Aa, düştü baba. Gördün değil mi?
Kapıyı aç. Gir içeri.
Baba.
Bunda kilitle kapıyı.
Tık tık diyor ama o kim diyorum.
Arkadaşın mı? Git arkadaşınla oyna.
İ, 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 i. Baba, baba çıkmaya çalışıyorum. Kapı bana kapı açılmıyor.
Açtım. Açtım, hadi kilide koş. Açtım.
Ah, baba, baba.
Git.
Baba arkadaşım, arkadaşım yukarı tırmanıyor.
Ben evimin rengini değiştirmek istiyorum.
Arkadaşım.
Evimin rengi mavi olsun.
Bak. Arkadaşım sürekli tırmanıyor, tırmanıyor. Çıkıyor, çıkıp ileri iniyorum. Herkes. Bir tırmanmayı başarıyor. Baba arkadaşım ağlıyor. Baba. Baba.
Arkadaşım mı ağlıyor?
Evet.
Geliyorum. Hiç bu evde hiç kimse ağlayamaz. Bu evde ağlamak yasaktır. Hep eğlence vardır bu evde. Geliyorum.
Anne kaç. Anne.
Hıya.
Ha baba babam diyeceğim.
Herhalde bu benim evlat olmak istiyor bende.
E, evet artık benim kardeşim olacak.
Gel. Gel gel.
Dur bir şey yazacağım.
Gel.
Let's go.
Ya beni niye atıyorlar? Baba ben yukarıya çıktım. Baba ben arkadaş, başka bir arkadaşlarımla oynuyorum, tamam. Tamam mı baba?
Benim, benim eve gelirsin artık.
Tamam geliyorum baba. Hadi. Dur baba geliyorum. Baba biraz çektim de. Biraz gönderdim mi?
Arkadaşlar adam yani bırakmadı. O yüzden maalesef kabul etmek zorunda kaldım. Ay kapı kilitli değil mi? Açtım kapıyı. Girdin mi? Çık kapı.
Baba ben merak ya açamıyorum.
Çekil, açtım kapıyı. Ha gir gir.
Bu neden böyle mavi mavi?
Evin rengi mavi bak. Burada da kardeşinle siz de oynayacaksınız. Koş. Koşunu yiyin. Koşunu yiyin. Kardeşini de çağır uyusun.
Kardeşim.
Herhalde o bugün ben ben uyuyacak.
Kardeşim. Başlanıyorum. Oy. Bu neredesin? Şunu yiyeceğim.
Allah ona yaramaz çocuk demeli. Bak burada beşikte yatıyor.
Var.
Oğlum sen de kendi beşiğine gel.
Benim, ben bebek değilim ki.
Bebeksin peki. Bak buraya gel. Dur. Girdin mi içeri? Şöyle yapacaksın. Bak şu an oldu. Ha, yatıyorsun.
Ah. Çıktıktan büyürken de yataklarda yapacağım değil mi? Aslan söylüyorum. Büyürken de yataklarda yapacağım değil mi?
Evet.
Okay. Bu şimdi.
Go bed.
Artık çok bak Korktum yani. Korktum. Ya baba. Çocuktan demiş. Baba uyuyamıyorum. Hoş geldin. Baba. Baba. Baba yeni çocuk geldi. Benim yatağımda uyuyor. Ve gülmüşler. Yeni lambayı aç baba.
Size, size yemek vermeyi unuttum. Bende ne var? Bakın bende ne var? Biberon var. Biberon, biberon.
Tamam biliyorum istemiyorum.
Den.
Ben, baba ben o ne?
Elim boşalsın. Oğlum sen sen boş ver biberonu. Kim ister biberon? Tekine verdim.
Ben.
Yeni, yeni oğlumuza da verelim biberonu. Bak. Teke bas.
Bu miniş oynasın.
Neyse iyi geceler.
İyi geceler baba.
Üst lambasını da.
Yine attı abi ama hep beni atıyorlar.
Tamam sonra tekrardan gidiyoruz.
Hep atıyorlar tekrardan tekrardan tekrardan.
Baba.
Allah. Abi Batuhan sen tek başına çeksene.
Arkadaşlar tekini hep attıkları için o yüzden şu an o adamla ben kaldık. Uyudum da şimdi bu niye televizyonu açmışız diyor. Ya bu kitap okumamı illa ki istiyor ya. İlla ki kitap okumamı istiyor. Neyse kitapta okuyayım o zaman.
Baba. Hmm.
Hadi hadi kitap okuyacağım. Bak. Yemin ederim kitap okuyacağım. Bak. Kitap okuyacağım bak sana. Bak bir de ışıktan bir şey geliyor.
Bak.
Bak bak bak.
Ne bu ya?
Bak usludur. Usludur sana kitap okuyacağım. Usludur sana kitap okuyacağım.
Çık oradan. Yine çık.
Ne yapıyor ya?
Kim ne yapıyor? Kim ne yapıyor? Abi kim ne yapıyor?
Ben tuvalete gidiyorum. Bak hiç yerinden ayrılma. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, bayağı saniyelik bir video oldu. Bugün beklenmedik bir müşteri geldi.